Mutfakta buldum bunları. Sen oğlana pasaport mu çıkartıyorsun?
Evet.
Ya nasıl evet? Kaç kere konuştuk bu konuyu Sinem, tartıştık.
Tamam, kaç kere tartıştık, bir kere daha tartışmayalım işte. Bakkal arıyorum, bir şey istiyor musun?
Hayır istemiyorum. Yırtar atarım o pasaportu. Hiçbir yere götüremezsin oğlumu.
Nereye yırtıyorsun atıyorsun ya? Öyle de bir götürürüm ki.
Ya Sinem delirtme beni. Ne olur Allah aşkına delirtme ya.
Plan harika işliyor Gürkan abi. İşler yolunda.
Oh, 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 oh. Aman çok sevindim. Şüphelenmediler değil mi bizden he?
Yok yani şüphelenmesin. Sorsan ikisi de uyanık getirir ha. Sayende eskisi gibiyiz be Gürkan abi. Bizimkiler kavga etmeye bile başladı. Daha ne olsun?
Al işte. Dejenere olmak böyle bir şey. Anladın mı şimdi neden alıp götürmek istiyorum çocuğu? El kadar çocuk kendi psikoloğunu yoldan çıkarıyor. Kapat telefonu.
Yandım Gürkan abi. Anneme yakalandım.
Seninle de sonra konuşacağız Gürkan Bey. Daha bitmedi burada işimiz. Kapat.
Mehmetcan bıktık oğlum artık yalanlarından. Her gün başka bir yalan söylüyorsun. Neyse oyun bittiğine göre.
Görüşürüz.
Efendim Yeşim.
Neredesin?
Yoldayım, ne oldu?
Ya önümde bir proje var. Ya işin içinden çıkamıyorum. Acil yardımına ihtiyacım var.
Yarını bekleyemez mi?
Olmaz, bu gece bitmeli. Acil olmazsa aramazdım seni Ali. Lütfen. Hem en fazla bir saat sürer. Belki bu son projem olabilir.
İyi tamam geliyorum.
3 aydır ödeyemedim faturayı. Ben servisteyken sökmüşler saati, görmedim ben.
Ah be Ramazan, ah be adam. Hemşeri kazığı diye buna derler.
Yaptım bir hata, tamam.
Önüne gelene kefil olursan olacağı bu. El alemin borcunu ödemekten kendi elektriğini ödeyemedim. Hadi kızım, hadi yavrum. Gözlerin çıkacak çalışmaktan.
Çalışmam lazım anne, daha bitmedi.
Varsın bitmesin. Gündüz gözüyle çalışırsın. Hadi yatmaya, hadi bakalım, hadi.
Evet.
Ali ben Yeşim.
Açıyorum.
Ya. Of. Bu ne ya? Ya Yeşim. Biz bu durumu kaç kere konuştuk seninle ya? Dur kızım, ne yapıyorsun ya?
Bağırma bana Ali.
Nasıl bağırma?
Seni hep sevdim Ali. Hep de seveceğim. Sırf seni seviyorum diye bana bağıramazsın ki.
Allah Allah, nasıl bağıramazsın ya? Biz seninle arkadaşız. Ben seni her zaman arkadaşım olarak gördüm. Ayrıca mesela hadi diyelim birlikte olduk bu gece, ne olacak? Sabah kalkacağım, ben gideceğim arkamı dönüp. Sen benden nefret edeceksin, ben senden nefret edeceğim. Değer mi ya arkadaşlığımızı mahvetmeye?
Defol buradan Ali. Allah belanı versin. Defol. Defol git.
Ali, oğlum. Hayırdır?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum. Hayırdır erken döndü? Bir hafta dediydin.
Öyle gerekti baba ya.
Memocan nasıl?
Oynuyor bizle ana. İyi yani, bayağı iyi.
İyi de neden bozduk kafayı?
Ya baba işin aslı. Ben bu karı milletini hiç anlamıyorum. Aklım izahım almıyor. Yeminle aha da diyeceğim o kadar. Ana sen kusura kalma. Sen hariç, sen istisnasan.
Esma, rakı var mı dolapta?
He. Var. Ne olacak?
Getir iki kadeh hadi. İki kadeh rakı getir. Hadi hanım. Durma öyle ters ters.
İki kadeh değilsen ondan tersleneyim. Üç kadeh desen hiçbir şey olmayacak.
Vay be. Doğru söz. <laughs> Üç kadeh getir hadi.
Getireyim.
Okulumuzda müfettiş var. Bütün sınıflara girdi, birazdan bize de gelecek. Geldiğinde sorular soracak. Mustafa, sorulara sen cevap vereceksin, hazırlıklı ol.
Efendim öğretmenim. Hazır mı öğretmenim?
Mehmetcan, sen uzun bir süre derslerden uzak kaldın. Onun için her soruya atlama ve rahat dur. Tamam mı?
Tamam öğretmenim, uslu çocuk olacağım, söz.
Bu gülüş sana bir şey ifade ediyor mu Mehmetcan? Hoş geldiniz efendim. Buyurun lütfen.
Merhaba hocam. Oturun çocuklar. Ne dersi işliyordunuz hocanım?
Hayat bilgisi.
Pekala. Söyle çocuğum.
Soruya cevap vermek istiyorum.
Ne cevap evladım? Daha soru sorulmadı ki. Patlama, otur yerine.
Otur yerine patlak mıstık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.